Herkese merhaba arkadaşlar, ben Çağrı. Umarım güzel vakit geçiriyorsunuzdur. Invincible evreni videolarıyla devam ediyoruz. Bu videomuzda da Atom Eve'in kim olduğundan ve hikayesinden bahsetmeye çalışacağım. Bu arada Berşan Karataş'tan bir süper teşekkür gelmiş. Daha fazla Invincible videosu demiş. Valla denk geldi herhalde. Duruma göre ama yine daha fazla yapma mevzusuna bakacağım. Desteğin için de çok teşekkür ederim. Kesene bereketle de söylemiş olayım ve konumuza dönecek olursak. Ha tabii ki şunu da söylemem lazım. Videonun tamamı olmasa da bazı kısımları dizi için spoiler niteliği taşıyor olabilir. O yüzden onun uyarısını şimdiden yapmış olayım, sonra Çağrı ayıp etti olmasın. Karakterin gerçek ismi Samantha Eve Wilkins. İlk görünüşü Invincible'ın ilk sayısında değil ikinci sayısında gerçekleşti. Yaratıcıları da Robert Kirkman ve Cory Walker. İlk göründüğünde karakterimiz Teen Team'le birlikte Mauler ikizlerinin olayına yetişmeye çalışıyor. Daha doğrusu Mark'ın güçleri ortaya çıkmış, kendisini keşfettiği sırada Mauler ikizleriyle karşı karşıya geliyor. Teen Team de onların bulunduğu yere gelmiş oluyor. Olay böyle aslında. Orijin hikayesi ise Invincible Presents Atom Eve adındaki çizgi romanda anlatılıyor. Önce gayet güzel başlıyor ama sonrasında hikayede bayağı trajik olaylar mevcut. Babasının adı Arius Brandyworth, annesinin ismi bilinmiyor. Kadın hamileyken hastaneye yetiştirmeye çalışıyorlar. Babası işte kadının koluna girmiş, ambulansa bindiriyor. Adam görevlilere dikkatli olmasını söylüyor. Hani sebebi zaten birazdan anlaşılacak. Bir yandan da telefonda beraber çalıştığı hükümetten adamlara haber veriyor. Hastanede hızlıca doğumhaneye gidiyorlar. Abi oradaki doktorlara olası bütün problemlere hazır olmanız gerekiyor. Bu kadının karnındaki bebek çok önemli diye anlatıyor. Ancak zaten orada kadın kendi kendine doğurmaya başlamış bile. Ki zaten kadının gözlerinde Atom Eve'in çıkardığı enerji demetleri görünmeye başlıyor. Sonra bir çığlık atıyor ve kadın çocuğu orada doğuruyor. Hem baba hem de doktorlar orada sadece izleyebiliyor, yani şok içinde kalıyorlar. Yalnız burada şöyle bir mevzu da var. Biliyorsunuz Invincible'ın evreninde süper kahramanların ve anormal olayların olduğu zaten belli. Hani hiç kimse bunu yadırgamıyor. Burada kadının Atom Eve'e hamile kalması da devletin gizli şekilde laboratuvarda gerçekleştirdiği deneyler sayesinde oluyor. Yani Atom Eve aslında devlet malı gibi bir şey oluyor. Babaysa bunu tehlikeli diye düşünüyor. O yüzden böyle devam etsin istemiyor. Gelen yetkililere gözleri dolu şekilde bebeğin öldüğünü, isterlerse cesedini görebileceklerini söylüyor. Ancak ölme gibi bir durum falan yok, bebeği sadece korumak istiyor. O yüzden hastanede bebeklerini kaybetmiş olan bir aileyi bulup onlara götürtüyor hemşireler aracılığıyla. Adamla kadının gözleri sel olmuş, dalga mı geçiyorsunuz, çocuk öldü dediler diye hemşireye çıkışıyor. Hemşire de doktorlarla görüştük, bebekle ilgilendiler, sonra da size getirmemi söylediler deyip bebeği kadının kucağına veriyor. Kadın da çocuğun adını Samantha Eve Wilkins olarak belirliyor. Bebeğin söylediği ilk kelimelerle ilgili şöyle bir mevzu var.
Söylediği iki tane şey var ama hangisi ilk olarak sayılır bunu size bırakıyorum kararını. Bir tanesi bebekle beraber Science Dog adındaki filme gittikleri zaman filmden çıkmışlar. Çıkarken de bebek Eve bir tane binanın köşesinde gerçek babasını görünce bağ şeklinde bir ses çıkıyor ağzından. Bu birincisi. İkincisi de annesi kendi yaptığı elma sosu gibi bir şey var. Sanırım onu yedirirken oluyor. Anne çocuğa apple mı diyeceksin diye konuşuyor. Eve'in bir şeyler söylemeye çalıştığını görünce de kocasını çağırıyor. Annesi hadi apple de diye yükselirken bebek Eve bir anda C H iki O H diyor. Yani hidroksimetal ismindeki kimyasal maddenin adını söylüyor. Devamında da elementleri tekrarlamaya başlıyor. İki mevzu bu şekilde, artık hangisi ilk kelime olarak geçer karar sizin. Bu mevzu aslında karakterin üst düzey yeteneğe sahip olduğunun da ilk belirtisiydi diyebilirim. Bu olay fark edildikten sonra ebeveynleri çocuk Eve'i San Francisco Özel Çocuklar Okulu'na yazdırıyorlar. Bu süreci Eve'in gerçek babası uzaktan da olsa takip etmeye devam ediyor. Hani bahçesinde Eve'e el sallıyor. Kendisini de onu hatırlatıyor yani. Eve bir müddet burada okula devam ediyor ancak sonrasında yeterli gelmiyor diye çocuğu okuldan atıyorlar. Hatta bu konuda üvey babasıyla tartışıyor. Babası biraz çalışsaydın yapardın gibi düşünüyor. Eve de çalıştığım olmadı, anlamıyorsun, okuldaki herkes kafayı yemiş manyak diye yükseliyor. En sonunda da keşke evlatlık olsaydın deyip odasına gidiyor. Bu olay sanki gerçek hayattan alınmış gibi geldi bana. Birçoğumuzun hayatında evlatlık mevzusu geçmiştir çocukken. Neyse devam edelim. Güçlerini de ilk defa orada kullanıyor. Şöyle ki bu tartışmanın ardından annesi odaya yemek getiriyor. Kızım bak içim rahat etmiyor, al sana yemek getirdim diye. Kız da ilk başta klasik çocuk gibi hepinizden tiskiniyorum gibi laflarla atarlanıyor. Sonra da annesine teşekkür ediyor ama kadının getirdiği tavuk yemeğini beğenmiyor. Keşke cheeseburger olsaydı dediği anda da yemek cheeseburger'e dönüşüyor. Güçlerini geliştirme adına pratik yapma şansını da şu şekilde elde ediyor. Şimdi kendisi ailenin tek çocuğu diye kıza bir sürü hediye alıyorlar. Bu da beğendiklerini tutuyor, beğenmediklerini de değiştiriyor, üzerinde oynuyor. Kendi keyfine göre devam ediyor yani. Sağlam miktarda pratik yaptıktan sonra da sahip olduğu güçleri küçük suçları durdurmaya çalışmak için kullanmaya karar veriyor. İlk seferinde hayvanları kaçırmaya çalışan iki tane elemanı yakalıyor. Çok basit bir şekilde dövüyor elemanları da. Köpeklerden birisi elemanın yüzüne işemiş, Eve de o çişi aside çeviriyor. Elemanlar sıçtığını anlayınca da kaçmaya çalışıyorlar. Eve onların önüne bir bariyer çiziyor. Sonra da maskelerini hayvan gibi ağırlaştırıyor. Kurtardığı hayvanları severken de kendi öz babası geliyor yanına. Eve ilk başta panik yapıyor. Aa deli bilim adamı diye bağırıyor. Ama daha önce elemanı gördüğünden dolayı sakin konuşmaya devam edebiliyorlar. Adamımız burada Eve'e kendisinin gerçek babası olduğundan bahsediyor.
Eve ya bırak Allah'ını seversen gibi konuştuktan sonra bilim adamı abi detayları anlatmaya başlıyor. Sen diyor kıza, hükümetin yaptığı çalışmalar sonucunda ortaya çıktın. Normalde seni silah olarak kullanmak istiyorlardı. Ancak ben bunun önüne geçebilmek için hızlı aksiyon almaya mecbur kaldım. Seni çocuğu ölmüş birisine vermek zorundaydım. Yoksa çok kötü şeyler olacaktı. Eve tamamdır diye geçiştirirken babası sakın güçlerini halka açık yerlerde kullanma diye bir uyarıda bulunuyor. Bunu söylemesinin sebebi ise aslında basit. Eve'i üretme projesinden sorumlu kişiler Eve gibi birisini üretme çalışmalarına gizli şekilde olsa da devam ediyor. Ancak bir kadının hamile kalmasını falan geçtim, daha ilk adımı bile aşamamışlar. Eve de eğer kendisini bu ekibe belli ederse güvenlik anlamında problemler yaşayabilir. Ki tam o denek olmayı kabul eden bireyleri imha etmeyi düşündükleri sırada Atom Eve'in haberlerini görüyorlar. Eve'e yakın çekim yapıldığında da ya da artık yüzüne yaklaştıklarında karakterin aslında kendi kaybettikleri bebek olduğunu anlıyorlar. O yüzden demin verilen imha emrini iptal ediyorlar. Devamında da karakteri yakalama adına bir tane plan yapıyorlar. Plan şu şekilde: bir yerde insanları rehin almışlar ve pembe renkli kostüme sahip mini etekli kız gelene kadar hiç kimse buraya adım atmasın yoksa herkesi öldürürüz diye tehdit içeren bir tane mesaj gönderiyorlar. Polis bu mevzuyu Capes Incorporated adındaki ekipten bir elemana anlatırken Eve ortama giriş yapıyor. İçeri girdiğinde insanları alıkoyan kişilerin hükümetteki elemanlar değil garip garip adamlar olduğunu görüyor. Sanki Texas katliamındaki katiller buraya gelmeye karar vermiş. Öyle bir ekip düşünün. Bu elemanlar da aslında Atom Eve gibi test sonucu ortaya çıkarılan farklı ürünler olarak geçiyor. Bebelerin sahip olduğu güçlerin tam olarak ne olduğu belli değil ama Eve'i bayağı zorlayacak işler yapıyorlar. Bu yüzden Eve geri çekilmek zorunda kalıyor ancak Eve'i yakalamak adına yaptıkları tek taktik bu değilmiş. Bebeler Eve'in gerçek babasını esir almış, ya teslim olursun ya da babanın içinden geçeriz diye tehdit ediyorlar. Tabi bu hamle Eve'i iyice öfkelendiriyor. Sağlam bir tane alan saldırısıyla bebelerin kafasını patlatıp babasını kurtarıyor. Sonra da kendilerini bir çeşit küre içinde güvenli bir yere çekiyor. Bu kavga bir müddet daha bu şekilde devam ediyor. Eve kendisini zırh yaparak elemanlara saldırıya geçiyor. Vuruyor, oradan kaçıyor, öbürüne atlıyor, onu parçalıyor. Hani sürekli bir aksiyon devam ediyor. Sonunda da bebelerin hepsi aynı anda eriyerek ölüyorlar orada. Ölürken son sözlerinde artık seni yakaladılar, güle güle Eve diye söylüyorlar çocuklar. Sebebi de şu. Şimdi bu elemanları buraya gönderip Atom Eve'i olay yerine çektiler. Gönderdikleri elemanları da hiçbir zaman umursamamışlar. Sürekli işkence ediyorlarmış, dövüyorlarmış, azarlıyorlarmış. Hani sürekli bir psikolojik ve fiziksel şiddet uygulamaya devam etmişler çocuklara, öyle söyleyeyim. Onlara verdikleri görevde Eve'i direkt olarak yakalama gibi bir durum değil. Çocuklara siz bu kızı olabildiğince oyalayın, başka bir şey istemiyorum demişler. Olay yerine kendileri yaklaştıktan sonra da hepsini sanırım uzaktan öldürmüşler. Yalnız sıkıntılar burada bitmiyor. Bu çocukların üretim kısmında büyük bir şerefsizlik yapmışlar. Şöyle ki bu puştlar Eve'in annesinin ölümünün önüne geçmeyi başarabilmişler. Eve'i olay noktasına çekmek isteyen çocukları da bu kadını doğurtmaya devam ederek elde etmişler.
Şimdi Eve'i de ele geçirdiklerinden dolayı artık testleri onda yapacaklar ve seri üretime geçebilecekler. Yani amaçlarına ulaştılar. O yüzden kadını kocasının göz önünde bir daha öldürüyorlar orada. Sadece kadını değil, Eve'in annesiyle beraber babasını da orada öldürüyorlar. Tabi bu olay Eve için büyük bir trajedi haline geliyor. Ebeveynlerini öldüren elemanları yakalıyor orada. Yüzündeki maskeyi çıkarıyor. Sinirden, öfkeden, gözlerinden falan ışınlar çıkmaya başlıyor. Ve o iki herifin zihnine kendi ismini kazıyarak adamları orada öldürüyor. Gerçek annesi ve babasının ölümüyle beraber ağlaya ağlaya eve dönüyor. Orada da üvey annesi ve babası sürpriz doğum günü partisi planlamışlar. Her şey hazır, masada kızın eve gelmesini bekliyorlar. Kız eve girdiğinde de sevinsin mi üzülsün mü karar verememişken bu defa babası ayağa kalkıp kıza bağırmaya, azarlamaya başlıyor. Bak biz seni bekliyorduk, bu saate kadar neredesin diye yükseliyorlar kıza. Kızın tabi artık o anda sinirleri iyice boşalıyor. Ağlayarak odasına gidiyor. O giderken de babası sen bizim aptal olduğumuzu düşünebilirsin küçük hanım ama ister sev ister sevme senin tek ailen biziz diye söylüyor. Odasında ağlamaya devam ederken Eve makyaj masasında aile fotoğrafını görüp değiştirmeye karar veriyor. Normalde fotoğrafta üvey annesi ve babası var ancak fotoğrafı değiştirip gerçek annesini, babasını ve kendisini o olay yerine çeken kardeşlerini koyuyor. Ya da en azından gerçek hallerini, öyle söyleyeyim. Evet, Atom Eve adındaki arkadaşın ortaya çıkışı da bu şekilde tamamlanmış oluyor. Rex'le tanışma mevzuları da var ancak o kısma şimdi girmeyeceğim. Belki başka zamanın videosunda değinebiliriz o kısma. Şimdi de geçiyorum karakterin sahip olduğu güçleri. Eve'in ana özelliği madde ve enerjiyi atom altı tanecik boyutlarında değiştirebiliyor olması. Organik olsun ya da olmasın her maddeyi arzuladığı şey neyse ona dönüştürebiliyor. Uçabilme özelliğine sahip veya hava moleküllerinin yapısını değiştirip bir anda duvar gibi sağlam hale getirebilme özelliğine de sahip. Aynı şekilde enerjiyi de yönlendirip saldırı olayına dönüştürebiliyor. Aldığı yaraları iyileştirebiliyor, hatta daha ötesi öldürüldüğünde güçleri sayesinde yeniden doğabiliyor. Yalnız fiziksel olarak öldüğü yaşında değil de direkt olarak prime anı neyse o noktaya geri dönüyor karakter. Zayıf noktası ise şu, şimdi karakter bir kiloluk bir maddeyi yedi yüz gramlık bir şeye dönüştürdü diyelim. Bu durumda kullanmadığı o üç yüz gramlık madde miktarı var ya, bu madde Atom Eve'in vücudunda dışkı olarak birikiyor. Bu yüzden güçlerini çok fazla kullanırsa ve atık madde çok fazla olursa tuvalete gitme ihtiyacı çok fazla oluyor ve bu da karakterimizin zayıf noktası olmuş oluyor aslında. Diyerek de videoyu tamamlıyorum. Umarım beğenmişsinizdir. Sorunuz ya da kafanıza takılan herhangi bir yer varsa eğer yorumlarla bana iletebilirsiniz ya da X üzerinden yazdığınız cümlelere beni mentionlayabilirsiniz. Onun dışında yaptığımız canlı yayınlarda sorunuzu direkt olarak bana da yönlendirebilirsiniz. Bunları da söyledik ve bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Only come out at night. When I wake up, wake up, wake up, do, do, do,